Cebrail Aleyhisselam Muhammed Aleyhisselam'a geliyor ve diyor ki sana bir sihir yapıldı. Efendimiz Aleyhisselam 3 gün boyunca yataktan kalkamıyor. Öyle bir hastalık geçiriyor. Tabip geliyor, bir şeyin yok diyor. Ey Allah'ın peygamberi, sıkıntı yok. Ama güç yok, takat yok. Başını yastıktan kaldıracak takati yok Allah'ın peygamberinin. Övgüler ve selam efendim olsun. Ama olayın farkında değil, bir şey görmemiş, bir şey bilmiyor. Allah vahiy ile bildirmezse o bir an sonra ne olacağını bile bilmeyen bir insan. Ben yarın ne olacağını bilmiyorum. Yarın ben bile başıma ne geleceğini bilmiyorum diyen bir peygamber. Allahü Teala Hazretleri 3 günün sonunda Cebrail Aleyhisselam'ı gönderiyor. Diyor ki ey Allah'ın peygamberi, sana bir büyü yapıldı. Yahudi bir adam tarafından. Büyü bir yaya, okun yayı vardır. Yayın kirişine, köşesine atılmış olan 11 tane düğüm. Efendimiz Aleyhisselam bu yayı ben nereden bulabilirim? Sen bana söylemezsen bilemem ki. Yay falanca yerde bir kuyunun içinde. Muhammed Aleyhisselam Hazreti Ali ve Hazreti Talha'ya, Allah o ikisinden razı olsun. Efendimiz Aleyhisselam'ın en kuvvetli, en kalite talebelerinden iki tanesidir. Allah sarılmayı, ellerini öpmeyi bize nasip etsin inşallah. Emir verdi. Gidin dedi falanca kuyuya. Kuyunun içine inin. Orada bir yay göreceksiniz. Üstünde düğümler var. O yayı alın bana getirin. Yoksa ben bu hastalıktan kurtulamam. Bakın Allah peygamberinin bile, hadis sahih senetli bir hadistir. Peygamberinin bile büyüye muhatap olmasına müsaade ediyor, izin veriyor. Büyü tutar mı? Tutar. Allah izin verirse tutar. 10 kişi büyü yaptırır. 3 tanesi Allah izin verir. Onu onunla sınav etmek ister. Bakalım bana mı gelecek korunmak için? Bana mı yalvaracak? Yoksa büyücülere, sahtekarlara mı gidecek? Diye sınamak için Allah izin verir. Bazen büyü tutar. Bu büyü ve sihir ilmi hala vardır. Yahudilerden kalma bir ilimdir. Allah Muhammed Aleyhisselam'ı sihirle imtihan etti ve ona kurtulmanın yolunu gösterdi ve bize de ibret olarak ortaya sundu. Hazreti Ali ve Talha, Allah o ikisinden razı olsun, yayı getirdiler. Efendimiz Aleyhisselam dedi ki ne yapacağım? Allah sana 2 tane sure ve 11 ayet-i kerime indirdi. Bir ayet oku, bir düğüm çöz. Bir ayet oku, bir düğüm çöz. Ve Muhammed Aleyhisselam ayetleri okumaya başladı. Kul e'udhu bi rabbil felak. De ki, yine deki ile başlıyor. Dikkat edin, bu son 10 surede deki ile çok başlıyor Allah Teala. De ki, e'udhu, sığın, sığın. Biz Kur'an-ı Kerim okurken ne ile başlıyoruz? Hangi kelimeyle başlıyoruz? E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş olan şeytanın şerrinden sığındım Allah'a. Sığındım Allah'a. Bu Allah'ın Kur'an'da bize emridir. Kur'an okumaya başlayacağın zaman kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığın ayetiyle sabittir. Şimdi mealciler bunu da kaldırdılar. Hayır, biz sadece besmele çekeriz, eûzu falan çekmeyiz. Tabii sen şeytanla arkadaş olduğun için kovmak istemezsin. Kimse arkadaşının yanından uzaklaşmasını istemez. Mealciler yani peygambersiz Müslümanlar da şeytanla kanki oldukları için Kur'an okurken yanlarından gitmesini istemezler. Bu yüzden eûzu çekmiyorlar, direkt besmeleyle başlıyorlar. Konuyu dağıtmayayım, şimdi onlara girmek istemiyorum. Yoksa kafa göz dağıtırım. Kul e'udhu bi rabbil felak.
Rabbine sığın. De ki Rabbine sığın. Neyin Rabbi? Neyin Rabbine sığın? Felak, felakın, feleklerin, sabahın Rabbine sığın. Bu Felak suresinin ilk ayeti kerimesi böyle başlıyor. Neden Allahü Teala Hazretleri bu sureyi Muhammed Aleyhisselam'a verdi? Çünkü daha önce bir önceki surede İhlas suresinde müşrikler Allah'ı yaratıklarına benzettiler, insanlara benzettiler. Allah'ın pazusu ne kadar, Allah'ın boyu ne kadar, onun fiziki yapısı ne kadar, hacmi ne kadar. Bakın bunlar hep yaratıklarına benzetmek demektir. Tıpkı İbn Teymiye Vehhabi kafası. Allah'ın bir kütlesi var demekte bir sakınca yok. Allah'ın bir hacmi var demekte bir sakınca yok. Kur'an'da bunu yasaklayan bir ayet yoktur diyen İbn Teymiye gibi mücessime, Allah'ı cisimlendiren zihniyet. Aynen Yahudi ve Hristiyanlarda olduğu gibi. Müşrikler böyle deyince Muhammed Aleyhisselam İhlas suresini onlara söyledi. Allah'ın hiçbir şeye benzemediğini bildirdi. Hemen peşinden de Allahü Teala Hazretleri onların bu sözlerine karşı ben nasıl sığınabilirim? Bu çirkin sana karşı ithamlarına ben ne yapabilirim Allah'ım? Adeta bunu dedi Muhammed Aleyhisselam. Rabbine Allahü Teala Hazretleri de Muhammed Aleyhisselam'a sığınmayı öğretti.